Arkadaşlar, Bağlamacı.com.tr YouTube sayfasına tekrar hoş geldiniz. Geçen söylediğim gibi bugün tel ve eşik olayını göstereceğim size. En basit şekilde, en sağlam şekilde. Şimdi şu kısa sap bağlama için kullandığımız 0.18-0.28 mm diye nitelendirdiğimiz şöyle göstereyim tek tek. 3 adet 0.18, 2 adet orta tel, bunlar 0.28, bir adet ince bam, yere düştü. Bir adet de kalın bam. Bunları tek tek koyduktan sonra hangi telden başladığınız sorun değil. Ben sırasıyla gitmek için ilk önce incelerle başladım. Arkadaşlar, teli açarken çok dikkatli olun. Asla böyle kıvrım dediğimiz şeyi yapmaması gerekiyor. Yoksa oradan kopar. Telin şöyle bir kısmını tutup arkadan geçirip şu ucu alın. Bunu iki kez dolamanız gerekiyor ki sağlam olsun. İkinciye de bu şekilde buradan geçirip sonra küçük bir parçayı tırnağınızın ucuyla kıvırın. Yavaş yavaş çekin. Şu son kıvrımı unutmadan çıkardığınız deliğe tekrar geriye sokup küçük küçük hamlelerle çekip teli büktürmeden şu şekilde sağlam bir biçimde çift sarım bağlayabilirsiniz. Daha sonra buraya geldiğinizde ilk burgu olduğu için telin fazlalığı çok. Çok dolamanıza gerek yok. Bir parçasını kesin. Göz kararı. Sonra burguyu çıkartın. Delikten geçirip orta parmağınızla eğip üstten doladığınızda artık yavaş yavaş teli dolamaya geçebilir. Rahat rahat yerine yerleştirebilirsiniz. Şu gerginlikte tutun ki tel kıvrılma yapmasın. Bastırdınız. Tel yerine geçti. Birinci kanalı oturtturdunuz. Ve bu tamam. Sonra yine aynı telin ikincisini. İşlem yine aynı. Arkadan geçiriyorsunuz, tutuyorsunuz, tekrar geçiriyorsunuz. Bir parça kıvırıyorsunuz. Delikten geçirip tutup yavaş yavaş kırmadan teli çekerseniz o yerine oturacaktır. Yine aynı şekil. Belli göz mesafesinde ayarlayıp kesersiniz. İkinci burguya tekrar Geçirip tutup kıvırıp bir tur attırıp üstüne bindirdiniz mi? Bunun artık çıkışı yok zaten. Doladınız, tuttunuz, bastırdınız, yerine yerleştirdiniz ve bıraktınız. Sırma teller. İnce sırma yerinden çıkma konusunda ince teller gibi çok tehlikelidir. Sırma telin uç kısmından bir parça sıyırın. Elinizde sıyrılmıyorsa yan keskiyle şu şekilde bir parça sıyırabilirsiniz. Metal yerini çıkartın ki rahat bir düğüm olsun. Yoksa ipek olduğu için kayganlaştırıyor ve delikten çıkıyor. Soktunuz. Bunları artık tek kıvrım, yani soktunuz, ucunu çevirdiniz, tek kıvrımda geri yerine yerleştirdiniz, çektiniz ve oturdu. Bu kadar basit. Yine aynı şekil 3 numaralı burguya ince sırma geçirdiniz, bir tur çevirdiniz, devamı geldi. Sonra kalın teller, orta teller bunlar. Orta tellerde de bir kere geçirdiğiniz zaman ikinci çevirmeye gerek yok çünkü kaymıyor. Siz bu alttan geçirme olayında biraz zorlanabilirsiniz. Bizde artık yılların verdiği bir tecrübe olduğundan çok fazla gözle bakmamıza da gerek kalmıyor. Yine kıvırdık. Yine soktuk ve tamam. İkinci kalın tel. Soktuk, çevirdik, çektik. Beşinci burgu. Yine aynı şekil. Çevirdik, taktık. Sıra geldi 6. burguya. 6. burgu normalde aslında kullanılması gereken 0,20 mm. Fakat ucuz takım tellerde genelde bunlar 3 tane 0,18 olarak çıkıyor. Eğer 20 görürseniz bir tanesi içinde kafanız karışmasın. Bunu da aynı şekilde çift geçirip yine tuttunuz, çevirdiniz. Aynı şekilde bir payla içeriye soktunuz. Çekmeye başladınız. Zaten yavaş yavaş yerine oturacaktır. 6. burguya da göre ayarladınız bunu. Yine aynı şekil. Sarımlar hep aynı arkadaşlar. Sarımlar değişmiyor. Tabi bağlamanız solak değilse. Solakta biraz daha ters sarım gerekiyor. Kalın sırma. İnce sırmada yaptığımız aynı işlemi kalın sırmada da yapacağız. Şuradan bir parça sıyırmamız gerekiyor ki düğüm yerinden sıyrılmasın. Soktuk. Yine aynı şekilde tek sarım geçirdik.
Çektik. Son burguya da bunu ayarladık. Taktık ve tamam. Bağlama telleme olayımız bitti. Şimdi sıra eşik ayarlama olayına geldi. Eşik için metremiz, bir saniye. Neredeydi o metre? Tekne ölçüsünün 5'te 1'i kadarına mesafeye eşik konur. Şöyle göstereyim. Teknemiz 38. Yani hemen hesaplayalım. 8.7.8 olması lazım ama 38 bölü 5 eşittir 7.6. 7.6 milimetreye şeyi koyacağız. Eşiği koyacağız. Yani şöyle. Şuraya ayarlayacağız. Eşik yeri tam bu sıfırın bulunduğu yer arkadaşlar. Sıra geldi eşik yüksekliğini ayarlamaya. Önce eşiği yerine oturtturacağız. Bitirdik. Şöyle 7.6 milimetreye çektik bunu. Bağlamanın tel yüksekliğine bakacağız şu anda. Bakıyoruz bağlamanın tel yüksekliğine. Tel yüksek. Ne yapmamız gerekiyor? Buradan zımpara vasıtasıyla şu şekilde zımparaya sürtüp tabandan ve biraz da üst kısımdan alıp bağlama eşiğini düşürmemiz gerekiyor ki çalım rahat olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra üzeri düzleşme olacaktır bunun üzerinde. Hafif derecelendirip zımparaya sürttüğünüzde o düzleşmeyi de alırsınız. Böylece bağlamanın tel noktası daha az temas eder ve daha net ses alırsınız. Tekrar bakıyoruz. Tekrar ölçüyoruz. 7.6. Tekrar tel yüksekliğine bakıyoruz. Şu anda tel yüksekliği biraz daha iyi ama çok az daha payımız var. Biraz daha düşürebiliriz. Tekrar çıkarttık. Başladık tekrar. Arkadaşlar ben bunu göz kararı ayarlıyorum ama yani siz mümkün mertebe biraz daha yatırıp bir sağından bir solundan çizgi atıp biraz düşürdükten sonra o çizginin kaybıyla alakalı ne kadar ilerlediğinizi görebilirsiniz.
Tekrar getirdik, koyduk. Tekrar yüksekliğine bakıyoruz.
Volkan'cığım, plak var mı aşağıda?
Abi yok.
Yok değil mi şu anda?
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yukarıdan bir sesleniş geldi. Şimdi sıra geldi tel yerlerini açmaya. Tel yerlerini çok ince çizikle açıp oturtturursanız çok yarmak sizin tel yüksekliğinizi düşürüp sesin rezonansına sebep olacaktır. Çok ince zaten size kendini belli edecek testere sürttüğünüz anda ya da bıçak, ince bir bıçak. Şu anda tellemeyi de yaptık. Gördüğünüz üzere tel yüksekliği gayet iyi. Parmaklarınızı yormaz. Rahat rahat basabilirsiniz. Eşiğimiz takıldı. Bağlamamız tellendi. Şu an itibariyle akortlanmaya ve çalıma hazır. Arkadaşlar bazı sorular geldi. Koma seslerle alakalı. Koma sesi hangi sesi istiyorsanız istediğiniz sesin üst kısmına perdeyi bağlayıp akor cihazıyla sesi bulana kadar perdenin yeriyle oynayın. Böylece daha rahat ulaşım sağlayacaksınız. Ben koma yerlerini tam olarak kimin ne istediğini bilmediğim için net bir şey söyleyemem. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek için takip etmeyi unutmayın. Devamı gelecek. Bir sonraki videoda size bağlamanın ağaçlarını tek tek tanıtacağım. Bununla da alakalı ekstra sorularınız olursa tekrar iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler.